Tarık, örümcek çocuk, fakir, hadi gelin yemek hazırlıyorum.
Tamam bekle örümcek kız, hemen geliyorum.
Ya bu Tarık ve örümcek çocuk nerede?
E, nerede mi? E, herhalde karın keyfini çıkartıyorlardır örümcek kız. Baksana köyümüze kar yağdı. Allah aşkına sen de çıksana dışarı.
Aşkım yemek hazırlayacağım. Acıktınız ya o kadar.
He, yemek hazırladı mı şu anda?
Pişiyor aşkım, az kaldı. Hadi çağır şunları.
Tamam tamam çağıracağım örümcek kız, bekle. Tarık, örümcek kız ne yapıyorsunuz orada bakayım? Dur Tarık abi, kaytopu atma, kaytopum bitti.
Ha atacağım atacağım, bana ne? Sen bana atıyordun.
Tarık çocuk musun oğlum ya?
Aa fakir, sen nereden geldin be?
<laughs> Çocuk musun Tarık sen ya?
Yo değilim.
Acıktınız mı siz ikiniz? Evet ben acıktım.
Ben de acıktım.
Tamam hadi içeri gelin oğlum, örümcek kız size yemek hazırladı. Hadi gelin artık. Yaşasın.
Tamam geliyorum, bekle. Bu savaş burada bitmedi örümcek çocuk, tamam mı? Seninle kar savaşımız devam edecek.
Ben de devam edeceğim ve şey kay manyağı yapacağım. <laughs>
Kar manyağı mı? O ne öyle ya örümcek çocuk?
Kay manyağı.
Tamam tamam hadi yemek yiyelim, ondan sonra yaparsın, hadi gel.
Sonunda geldiniz ya. Hadi bakalım yemeklerinizi hazırladım. Şimdi kim et istiyor?
Ben istiyorum.
Tamamdır oğlum, al bakalım. Kim tavuk yemek ister?
Ama ben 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 tavuk çok severim. Tarık sen tavuk sever misin?
Hayır sevmem.
Tamam o zaman al bakalım aşkım. Tarık sen ne istiyorsun? Et var, tavuk var, balık var.
Ee, dur bir düşüneyim. Ee, başka ne var mesela?
Ya söyledim ya.
<laughs> Ya bu Tarık çok şapşal örümcek kız. Sen buna direkt balık ver.
Ha balık ver, tamam.
<laughs> Tarık ya ne kadar şapşalsın.
Çok lezzetli olmuş örümcek kız. Eline sağlık, çok güzel olmuş.
Aşkım afiyet olsun, teşekkür ederim.
Tarık.
Ha.
Sen ne yemiyorsun oğlum? Bak ne bakıyorsun bana?
Ha yiyeceğim, sana bakıyorum.
Tarık bakma bana. Git yemeğini ye Allah aşkına. Oo çok lezzetli.
Ee, söyle bakalım Tarık. Kartopu savaşını kim kazandı?
Ya valla ben kazandım normalde ama örümcek çocuk hile yaptı.
Ne hilesi ya? Tarık galiba sen hile yapıyorsun. Benim kartopum bittiğinde bana kartopu attı anne.
Aa Tarık sen hile yapmışsın.
Yok be, Allah Allah, ne hilesi? Kartopu bittiğinde atamaz mıyım kartopu ya? İlla kartopu almasını beklemek mi zorundayım?
Aman çocuk çocuk muhabbetler Tarık ya. Yaşını başını almışsın. Şu hal hal ve hareketlerine bir baksana.
Niye? Ne varmış hal hareketlerimde? Sen kendine bakasın oğlum.
Tamam ya, kavga etmeyin ya, Allah Allah.
Tamam ben gidiyorum örümcek kız. Bilgisayarda birkaç işim var. Eline sağlık bu arada, tekrardan teşekkür ediyorum.
Asıl ben teşekkür ederim aşkım. Afiyet olsun. Hadi kendine iyi bak.
Görüşürüz örümcek kız. Hadi bakalım arkadaşlar, bilgisayarda birkaç işim vardı. Onu halledeceğim şimdi. Kapı mı çalıyor?
Aa evet, kapı çalıyor.
Bir geldi babacığım. Acaba kim geldi?
Allah Allah. Kim gelmiş olabilir lan?
Bilmiyorum ki. Bu kışta kim kapımızı çalar? Allah Allah. Hayırlara kısmet. Hadi bir bakalım o zaman.
Aşkım dur, açma hemen.
Evet babacım, kim olduğu belli değil.
Evet oğlum, ben de evdeyim. Kim çalıyor bu kapıyı?
Ne bileyim, Ahmet abi falandır herhalde. Ne bileyim, ya da şuradaki köylüler olabilir. Yani birisi çalıyordur illa. Birisini de göremiyorum kapıdan. Allah Allah, acaba çalıp kaçtı mı kapıyı? Olabilir aşkım, çocuklardır ya, boş ver. Evet babacım. Aa, gene çalıyor. Bu çocuklar falan değil oğlum. Bunun bayağı boyu bir küçük bir şey bu. Allah Allah. Kimsin sen? Aa, çok teşekkür ederim. Senin annen baban nerede? Senin bir tanıdığın yakının birisi falan var mı? Allah Allah, ne arıyorsun burada? Bak, bu köy bu saatlerde tehlikeli olabilir, tamam mı? Burada kötü insanlar dolaşıyor. Dikkatli ol. Sağ ol hediyen için teşekkür ederim. Ama bu hediyeyi kabul etmek istemiyorum şu anlık. Al bu hediye sende kalsın. Hayır yok, bak çok teşekkür ederim ama.
Oğlum bu kim lan? Oğlum gitsene, sen kimsin? Kış kış geldin buraya. Bizi rahatsız ediyorsun.
Tarık saçmalama, dur bir. Küçücük kardan adam ya bu, bebek bildiğin. Ne konuşuyorsun öyle? Git yemeğini ye oğlum ya. Harbiden Tarık, nasıl konuşuyorsun öyle ya? Evet Tarık abi.
Aa pardon, özür dilerim.
Git şuradan Tarık, Allah aşkına gözüm görmesin seni.
Pardon kardeşim.
Tamam. Aç mısın? Karnın aç mı? Bir şeyler ister misin? Bak örümcek kız yemek pişirdi. Belki sana da verebiliriz. Çorba falan sıcak bir şeyler içersen. Hayır hayır, tabii hediyeni kabul ederim. Çok teşekkür ederim hediyen için ama bizimle birlikte kalmalısın. Sana yemek veririz. Daha sonra ne bileyim barınacak bir yer sağlarız sana. Böyle dışarıda gezme, tamam mı? Dışarısı tehlikeli şu anda. Aa ne kadar tatlı. Aa ne kadar tatlı bir şey bu baba. Evet çok tatlı, evet. Hayır gidemezsin. Hiçbir yere gitmiyorsun, tamam mı? Bak hastasın da kal burada bak, kardan adam. Kal, bir şey olmaz. Utanma, tamam mı? Biz iyi insanlarız.
Evet, biz yardımsever insanlarız. Bize de güvenebilirsin.
Evet. Evet. Önemli değil, önemli değil kardan adam. İçeri gelmek ister misin? Hadi gel içeri, merak etme, gel, biz iyi insanlarız. Bize iyi insanlar demene gerek yok bak. Şunu tanıştırayım bak. Şu arkadaş Tarık'tır.
Merhaba, selamünaleyküm.
Bak bu da örümcek çocuk. Merhaba. Benim oğlum. Bu da benim en iyi arkadaşım. Bu da örümcek kız sevgilim. Merhaba. Evimize hoş geldin. Bekle bekle. Ben sana bir kamp ateşi ayarladım. Bu kamp ateşinin önünde oturursun. Bir güzel ısınırsın. Kendine gelirsin. Daha sonra sana güzel şeyler ayarladım. Bak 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 sana yatak da ayarladım. Bunun içinde de yatarsın kardan adam. Hiç sıkıntı etmene gerek yok. Çekinmene gerek yok. Bir şeye ihtiyacın olursa bize söyle, tamam mı? Kesinlikle çekinme.
Kesinlikle.
Aynen öyle.
Önemli değil bak. Şu hapları da içersen iyileşirsin, tamam mı? Bak öksürüyorsun, öksürün daha da kötüleşir. Sen bunları iç, tamam mı oğlum? Aferin sana. Hadi bakalım, istediğin gibi takılabilirsin burada. Bizden yardım istemekten kesinlikle çekinme.
Ee, onun adını onu ben tanıştırayım. Ee, onun adı da fakir oluyor bazen. Bazen Ferited diyoruz. Öyle değişiyor.
Aynen, Ferited de diyebilirsin, fakir de diyebilirsin. <laughs> Teşekkür ederim. Senin adın ne peki? Bebek Kardan Adam. Güzelmiş, güzel. İyi bakalım. Örümcek Kız, Örümcek Tarık artık yeni dostumuz oldu. Tanıştıralım bebek kardan adam.
Evet, yeni dostumuz.
Evet, yaşasın, arkadaşım oldu.
Evet, benim daha iyi arkadaşım artık benim gerçek arkadaşım bebek kardan adam.
Tarık sus, döverim seni. <laughs>
Asıl ben seni döverim oğlum. Kartopu savaşına gel hadi oğlum. Hadi lan sıkıysa gelsene.
Aşkım dur, bir şey oldu bebek kardan adama.
Evet babacığım. Lan ne oluyor? Lan bebek kardan adam iyi misin? Ne oluyor sana? Bir saniye. Neden sana böyle karlar çıkmaya başladı?
Aşkım ne oluyor, bu eriyor mu yoksa?
Anne, ben kardan adamı yiyor. Çabuk dışarı çıkartmalıyız. Oo, aman Allah'ım, tamam bekle. Aa, olamaz. Daha da küçüldü. Hemen dışarı çıkartmalıyız. Gel buraya bebek kardan adam, gel. Seni kurtaracağım, tamam mı? Kusura bakma, seni eve aldık. Bilmiyorduk, çok cahildik. Allah, nereye gittin? Aa burada. Aa, bebek kardan adam iyi misin? Aman Allah'ım, biz ne yaptık ya? Biz az kalsın öldürüyorduk seni. İyi misin bebek kardan adam? Lütfen bir şey söyle.
İyi mi iyi mi? Bir sıkıntısı var mı?
Yok yok, sıkıntısı yok Allah'a şükür. Şimdilik daha iyi.
Bir şey diyeceğim ya. Biz bunu nasıl besleyeceğiz? Baksanıza boyu küçüldü. Eridi bütün karları. Çocuğun boyunu küçülttük ya. Şuna baksana. Babacım kardan adam nasıl beslenir? Bilmiyorum ki örümcek. Nereden bilebilirim? Ben hayatımda hiç kardan adam beslemedim ki.
Dur ben düşünüyorum.
Düşün bakalım Tarık. Şu beynin artık bir şeylere yarasın. Yararlı bir şeyler yap.
Bak kardeşim.
Tamam be, kavga etmeyin, bir şey düşünün işte. Nasıl bir besleyeceğiz biz bunu?
Nasıl besleyeceğiz? Herhalde e, kar, karla besleriz herhalde.
Oo evet, karla beslenir doğru ya. Kardan adam ne yer?
Kar yer.
Evet, kar yer.
E o zaman karla besleyelim. Dur ben bekle. Kar bulacağım şimdi, bekleyin.
Ulan şapşal Tarık. Kar al- almaya sadece oraya kadar gidilir mi? Oğlum dibinde kar var ya, alsana şunlardan.
Ne bileyim be. Ben daha uzağa gittim kardeşim. Daha iyi uzaktan almak.
Ulan Tarık ne kadar şapşalsın ya. Allah arkadaşlar, Tarık o kadar şapşal ki.
Aşkım şimdi koş bir tabak getir çabuk.
Tamam bekle, getireceğim. Nerede lan bizim kardan adam, nerede? Allah, karın içine bir büyük şey olmuş arkadaşlar. İyi misin? Kendini iyi hissediyor musun? Biraz diyor, tamam sıkıntı yok, bekle. Şimdi bir tabak getireceğim. Aşkım nerede tabaklar?
Buzdolabının yanında.
Buzdolabının yanında, buzdolabının yanında, buzdolabının yanında, buzdolabının yanında. Aha buldum, tamam. Tabak bir tane buldum arkadaşlar, çok iyi. Şimdi bu tabağın içine arkadaşlar kar koyacağız. Evet. Gel bakalım bebek kardan adam, gel. Sana çok güzel bir yemek hazırladık. İster misin ben yemek ister misin? Evet, çok iyi olur. Hadi kalk, bas kalk bakalım o zaman. Hadi kalk kalk hadi hadi.
Aa, demek ki bu kar yiyor. Baksanıza, direkt boyu uzadı.
Aşkım vallahi direkt boyu uzadı, şuna bak.
Evet babacığım. Harbiden ya çok güzel oldu. Tarık sen ne, ne yapıyorsun oğlum? Oğlum istemediğin kadar kar getirdim bak. Tarık. <laughs> Lan Tarık ne kadar salaksın ya. Biz zaten yediriyoruz bak oğlum, bak yiyor şu anda.
Bana ne, ben yine de getirdim. Belki ihtiyacımız olur oğlum. İhtiyaç meselesi.
Tamam Tarık, ihtiyaç meselesi. He, he tamam hadi. Yedin mi kardan adam? Beğendi mi bakalım yemeğini? Önemli değil, demek ki sen ilaçla iyileşmiyormuş bu. Evet babacığım, bu bir kardan adam, kendine gel.
E işte kardeşim, senin beynin basmıyor, benim değil.
Ulan Tarık ya. Ne bileyim ilaç işe yarar zannetmiştim ama işe yaramadı arkadaşlar. Beslememiz yetiyormuş. O zaman bizim daha neyi bulmamız gerekiyor? He, seni eve almalıyız. Evet babacığım, kardan adamı nasıl eve alabiliriz ki?
Aşkım dışarıda bir kafes yapalım.
Öyle olmaz canım. Köpekler, kediler zarar verir. Baksana çok savunmasız. Bu kaçamaz da bir şey de yapamaz. Direkt ölür yani sokakta.
Benim bir fikrim var.
He Tarık.
Yok aslında.
Tarık sus ya. Oh, benim çok güzel bir fikrim var. Tamam. Bu, bu, bu seni nasıl eve alacağımızı buldum. Artık bizimle birlikte yaşayabileceksin.